Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yazlık evi tanıtacağım ve hadi başlayalım. Evet, şimdi öncelikle burada Murat var.
Merhaba.
Dur, elini bir daha salla.
Merhaba.
Ha, tamam. Şimdi gidebiliriz, buradan kapıyı açalım.
Tuvalet, tuvaleti tanıtmaya gerek yok.
Buralarda bitkiler var. Burada e, bitkiler var. Burada da bitkiler var. Burada evin girişi var ama onu sonra. Burada yol var. Burada kovalar var. Geçen günden kalan kertenkele, onu da
Tuvalet mesela bir saniyeliğine gösterebilirsin.
göstermeyin. Burada e, bitkiler var. Bu çardak var. Arka bahçe var. Şöyle gidelim. E, burada yine arka bahçe. Burada kapı var arka bahçenin. Yukarıda biraz.
Ver bir, ver bir tableti, ver bir tableti.
E, ne oluyor ya?
Ver bir.
Heh.
Şurada da Berk'in evi.
Ha dur bir dakika, bir yer daha tanıtacağım. Burada da tarla var. Şimdi evin içine gideceğiz. Çok sıcak ya. Bir de on üç Temmuz'dayız, aşırı sıcak. Şimdi evin için, için içeri giriyoruz.
İlk ben girdim ha ha.
Onunla alakası yok.
Ben tanıtayım burayı da.
Dur.
Burayı da ben tanıtayım.
Tamam, beni çek o zaman. Al. Evet, gözüküyor mu? Evet, çıkarım. Evet, burada aynalar var. Burada da e, elektrik şok var. Böyle gelen misafirler bize kötü davranırsa falan. Yakıyoruz onları.
Hayır hayır, şaka yapıyor.
Yo, ciddi. O yüzden Atlas yok. Mesela burada da yatak odası var. Mesela bu halıya dokunun. Dokunun, dokunun bu halıya. Dokunun, çok yumuşak. Dokun. Oğlum dokunsanız. Şu halıyı görüyor musun? Şu halı var ya, çok yumuşak. Değil mi?
Evet.
Tamam hadi şimdi burada da yatak var. Yastığı nerede ben de bilmiyorum. Burada mutfak var. Anneannem var. Burada da klasik yer. Banyo, tuvalet.
Tuvalet.
Hadi bir saniye nasıl oldu? Burada da ver, ver bir versene kamerayı.
Hey.
Ver bir kamerayı.
Burada da salon var, gördüğünüz gibi televizyon.
Bu, burada
Burada da bir oyuncak var. Bunu bilen, bunu, bunu bilen abone.
ve son olarak ayna. Evet, tabletten çıkıyorum. Aynalar var zaten gösterdik. Neyse, evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. elli abone çok az kaldı. Hadi.
Bay bay.